Uranüs 12. evde. Bu konumda iyi bakış açıları yapıyorsa küçük bir gayretle ve gizli işlerden kazanılacak bir gelir işareti vardır. Zararlı açılar olmasa da bu gezegenin 12. evdeki konumu resmi görevler için faydalı sayılmaz. Uranüs zararlı yerleşimde ise zorlu rekabetleri ve düşmanları işaret eder. Bunlardan gelecek incinmeleri ve zararları gösterir. Yalnız sizlerle rekabet halinde olmayan birini de yenemezsiniz. Bunu da unutmayın. Bazen de davalar vasıtasıyla gelecek güçlükleri gösterir. Bazen de sinirsel arazlardır. Kişinin beynini kapsayan. Merkür ile zararlı görünüm ise hırsızlık veya ödenmeyen alacaklar, ciddi parasal sorunlar ve bu nedenle mevki kaybıdır.